Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine güzel bir videoyla baş başa bırakmak istiyorum. Bugün amcam geldi. Ayda bir kez gelir. Ve bugünkü videoda yine köpeklerimizle bir video yapmak istedim. Hoş geldin amca.
Hoş bulduk.
Bugünkü videomuzda da köpeklerimiz amcamı tanıyacak mı? Her gelmesinde benle öyle oynamazlar. Amcamla çok güzel oynuyorlar. Bakalım bakalım tanıyacaklar mı? Birazdan köpeklerimizin yanına girecek amcam. Yavru köpeklerimizi test edeceğiz. Evet amca, köpeklerimizin yanına doğru gidelim bakalım bir.
Aşıları var değil mi köpeklerin?
Aşıları mevcut. Tarım ilçede de zaten kendilerine ait dosyaları var. Aşıları mevcut, herhangi bir sorun yok. Çünkü herhangi bir saldırmaya karşı kimseye nasıl olacaklarını bilemeyiz. Isırabilirler sonuçta köpekler. O yüzden dolayı.
Bir bakalım bakalım.
Bakalım, deneyelim. Evet, şimdi giriyoruz köpeklerimizin yanına. Evet.
<laughs>
Köpekler gerçekten çok sadık hayvanlar dediklerinin birebir kanıtı. Gayet çok güzel.
Gel.
Hemen tanıyorlar, oynamaya başlıyorlar.
Gel.
Ve her zaman demişimdir, cüsselerine göre çok atik hayvanlar yavrularımız. Normalde bu cüssedeki hayvanlar biraz daha hani hantal olur diye konuşurlar ama
Bunlar hiç unutmuyor ya.
kesinlikle unutmuyorlar. Sana karşı amca ayrı bir ilgileri var.
Biraz fazla fazla kirliler.
Hayvanlar da seveni biliyor. Yerler çamur olduğundan dolayı
Bunlarla oynamak terapi gibi, terapi. Gerçekten ben de onları özlüyorum. Onlar da beni özlüyor. Gerçi
bu zaten gayet net belli oluyor.
bu kez bunlara kemik getiremedik ama. Tamam, tamam.
Bir hayvanın kemikten çok
Tamam.
sevgiye ve ilgiye ihtiyacı var.
Aslan bunlar ya. Aslan, aslan. Köpekler telefonu bile düşürebilirler yani. Oh, wow.
Biraz sanırım patileriyle falan acıtma yapabiliyorlar.
Yırtacaklar neredeyse.
Dur. Dur bakayım. Dur. Tamam. Ateş. Tamam. Tamam. Sakin ol evlat. Sakin. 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 Tamam. Tamam. Sakin bak. Bak bak bak. Sakin. Tamam.
Güzel bir bilgi vereyim amca sana da. Köpeklerin en çok sevdiği şey kulaklarının dibiyle oynamaktır. Oynadığın zaman ikisi de sakince dururlar.
Emin misin?
Eminim. İkisi de sakince dururlar. Döş aralığı ve kulak dipleri.
Bunlar biraz daha... Oo. Yalnız derler ya, köpek bir seveni bir de döveni unutmaz diye.
Evet, o gerçek.
10 yılda olsa unutmaz. Tamam. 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 Koca olanlar
Köpek bir iyiliği, köpek bir iyiliği, kedi bir kötülüğü unutmazmış diye de bir söz söylenmiş zaten daha öncesinde.
öyle mi derler?
Evet.
Biz yıllarca denedik. Gördük. Şey derlerdi. Eskiden büyükler köpeklerle oynama. Köpekler yalak olur, şımarık olur, koyuna gitmez falan diye.
Aksine bu duruma ben tepkiliyim çünkü köpeğe ne kadar ilgi ve şefkat gösterirsen köpekler o kadar sahibinden destek alıp ve cesur oluyorlar.
Heh.
Daha sevinerek sürüye gidiyorlar. Hani
O da var. Şimdi eskiler biliyorsun çocukları da, küçük çocuklara da şımarmasın diye onlarla oynamazmış, ilgilenmezlermiş.
ilgi göstermez.
Aksine herkesin sevgiye ihtiyacı var.
Nasıl ki dur dediğin zaman duruyorsa
Bak. Yani her şeyin bir ayarı var. Tabii bu sürekli oynayacağın manasına gelmiyor.
tabii ki azarı da bilecek yeri geldiği zaman. Çünkü azarlamadığımız zaman herkese zarar verebilirler ister istemez.
Ama bunu dövmeden, vurmadan, hayvana eziyet etmeden yapmak lazım.
Ya hayvan iyi bir şey yaptığı zaman ödüllendiriyoruz. Kötü bir şey yaptığı zaman da hani cezalandırabiliyoruz onu. Yani bir köpeğe kesinlikle mesela hoş diyerek dur demeyi falan sağlıyorlar. Öyle yapana kadar hayır diyerek, dur diyerek
Bunların hangisi küsüyor? Küsme var mı? Küsme huyu var mı bunlarda?
şu ana kadar yavru oldukları için, daha yaşlarına oturmadıkları için öyle bir küsme huylarını ben kendim görmedim.
Bizim önceden köpeklerimiz, küsen köpekleri biliyorum ben. Alaş mı küsüyordu?
Yaşlı köpeğimiz küserdi. O da zaten sizlere söylemedim sanırım. Yaşlı köpeğimizi kaybettik. Üzücü bir durum oldu ama bayağı bir yaşı vardı. Sonki hastalığından sonra öldü. Ve çok akıllı bir köpekti.
12 yaşında değil mi?
12 yaşındaydı.
Onu da internette arşive onunla ilgili küçüklüğünden ölümüne kadarki kısımları
Slide yapmaya çalışacağız.
bir slide yapalım değil mi?
Evet, yapalım.
İyi olur.
Bizim için gerçekten değerliydi. Hani her hayvan değerlidir tamam ama hani şu eniklerin bile onun kadar değeri olmayabilir.
Tamam. Tamam. Evet, ateş oyun bozacak herhalde.
Ateş her zaman gibi biliyorsunuz, Ateş sinirli bir yavru. Hayır Ateş, tamam. Ateşin kimseye karşı bir eyvallahı yok diyebilirim yani. Büyük küçük fark etmiyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere amcamı tanıdılar. Biz şu anda kuzularımızı anneleriyle buluşturacağız. Bu buluşturma anında bir video olarak sizlere zaten bir gün sunarım. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler diliyorum. Senin söylemek istediğin bir şey var mı amca?
Abone olsunlar. Kanalı desteklesinler.
Teşekkürler. İyi günler.